Evet, aynı yerdeler ama aynı koğuşta değiller sanırım.
Her 8 Mart'a giderken İnsan Hakları Derneği olarak özellikle cezaevinde hak ihlaline maruz kalmış tüm kadın yoldaşlarımıza, siyasi tutsaklara, yine bedeninden dolayı şu anda dört duvar arasında bulunan kadın arkadaşlarımıza, düşüncelerinden kaynaklı dört duvar arasında tutsak edilmiş kadın arkadaşlarımızla dayanışma amaçlı her yıl düzenlediğimiz kart gönderme etkinliğimiz yine bugün mevcut.
2004 yılı İnsan Hakları Derneği Mersin Şube'ye yapılan kadın başvurusu sınıflandırması. Ev baskınları ve çocukların yaşadığı travma, mülteci <clears throat> ve sınır dışı işlemler, cezaevinde bulunan yakınlarının yaşadığı baskılar ve sağlık engelleri, çocuk yaşta evlilik, şiddet ve ısrarlı takip, tahliyesi ertelenen mahkumlar, cezaevinde eğitim hakkının engellenmesi ve baskı, mahkum yakınlarının yaşadığı engeller, cezaevinde işkence, boşanma davası, kadın mahkumların yaşadığı baskılar, kadın cinayeti, gözaltı, kadın ve çocuğa yönelik hak ihlalleri, cezaevlerinde intihar, çevre sorunları ve insan sağlığı olmak üzere toplamda 24 başvuru gelmiştir. Ayrıca Mersin'deki kadın cinayetlerine bakacak olursak da 17 kadın Mersin'de öldürüldü. Cezaevlerinde insanların mücadele ettiği alanların başına gelen erkek şiddeti ve kadın cinayetleri bu yıl daha artış gösterdi. Medyaya yansıyan haberlere göre 2004 yılında 421 kadın erkek tarafından öldürüldü. 259 kadının ölümü ise şüpheli olarak kayıtlara geçti. Devletin kadını korumaktaki yükümlülüklerini yerine getirmemesi, AKP iktidarının kadın düşmanı söylem ve politikalarını erkek egemen sistemin içerisinde yoğurup yargıyı da tamamen erkleştirmesi, faillere uygulanan iyi hal indirimleri ve ödül gibi cezalar tüm bu erkek şiddetinin ve kadın katliamlarının artmasında büyük rol oynamakta. Kadın cinayetleri durdurmanın anahtarı 6284 sayılı yasanın uygulanması ile başlayabilir. Fakat kanunu uygulanması gereken görevli makamlar görevlerini yerine getirmiyor. Savcılıklara başvuran ve koruma talep eden kadınların hayatlarını kaybetmesi sistemin yetersizliklerini bir kez daha gözler önüne sermiştir. 2004 yılında 20 kadının öldürüldüğü anda koruma kararı vardı. Bu kadınlar koruma kararına rağmen katledildi.
6200 6284 sayılı yasa ve İstanbul Sözleşmesi ile kadınların can simidi olan koruma kararı için devletin gereken tedbirleri almaması ve uygulamaması sebebiyle kadınlar şiddete daha da açık hale getiriliyor. Şiddet, yoksulluk, hak gaspları, ayrımcılık ve eşitsizliklere rağmen biz kadınlar hayatlarımız ve haklarımızdan vazgeçmiyoruz. Sesimizi kısmak, yaşamlarımızı ellerimizden almak isteyenlere karşı isyanımızı bir kez daha haykırmak ve görünür kılmak için bu 8 Mart'ta alanlarda olacağız. 8 Mart Cumartesi akşamı saat 19.30'da Kuşimato Sokağı'nda tüm renklerimizle bir arada olacağız.
Yaşasın 8 Mart!
Jin, Jiyan, Azadi.